Çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler. Sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları, o zaman güçlü zayıfı ezecek. Size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını, tizini, sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın. Run! Ey, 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 kraldan kaçın. Ey, sülalen için. Hıdıdı hıdıdı al bitch.